İki kalp, iki kalp öldü, öldü.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Aslanım benim.
Aynen.
Murat, Murat yemedi. At anlasana. Murat at. Öldü, çok iyisin.
Helal lan Murat.
Kan göster.
Arkada hep atacak.
Rejişmiş mi? Rejişmiş mi?
İçmedi, içmedi.
Arda yaşadığım yere biliyorlar kanka. Datamı bulmuş olabilirler mi?
Ya benim datamı buldun da ben ne yapacağım la?
Ananı sikeyim, kas gitmiş. Ama çok tehlikeli pusularda geziyor ha. Öldük. Ananı sikeyim, demeci öldüm şaka gibi.
Oyun kasmasın diye. Aynen.
Sen de mi? Sikerler piç. Arında da.
Kes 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 kes.
Beni görecek. Biraz hit ye, beni görecek. Geldim.
Daha yok.
Atayım atayım. Atayım, kır kafamdakini.
Bekle kanka. Aşağı düştü.
Devam edecek misin?
Edeceğim guard kırıp. Kanka şunu da kırsana. Kafamdan bir blok.
Kanka düşersin yavaş yavaş aşağı, bekle. At.
Tamam aynen, sen arama ben arayayım. Vurma kanka, öldüm.
Yok okey. Şöyle kapatayım da.
Kır diyorum, sen bir tane daha koy.
Devam mı? Öyle teke atamıyorum.
Sal kanka.
Kapatayım
Devam mı?
Edeceğim kanka.
At.
Aç. Kanka aykır atayım. Şu üstündeki ya. Bak bana gelecek. Al. Amına koyayım. Koy altıma kanka. Çıkır şunu.
At, ben buradayım.
Ah.
Bak tuz atma yöne. Tamam düştü, siktir git.
Atsın. Vur. Aynen.
<laughs> Ne yapıyorum çocuk ya, mal mı?
Aa mal amına koyayım. <laughs> Kes kes.
Aa.
Ana Murat.
Sen kendini zeki sanıyorsun ha kardeşim.
Kaçıyormuş lan bir de, ne götüme giderim ha.
Murat yedi. Tamam çok iyisin.
Aha salağın çocuğu.
Kaçsa ne yapardın Kalaş buna?
Neyi?
Kaçsa ne yapardın?
Senin
Ya kesin
Kes kes kanka kes yok kes.
ananı sikerim lan senin.
amına koy.
Şeyler kapalıymış lan.
Evet salak kanka bu.
Unuttum amına koyayım.
Angut ya mal. Mal.
Gel salıyorum kanka.
<laughs> Gerizekalı.
Gel salıyorum kanka, mal mısın amına koyayım?
Güvenmiyorum ben.
Kalaş ne oldu biliyor musun? Kalaş.
Ne oldu? Atsın.
Kanka oraya bak. Hani Endipo delikleri kapalıydı ya.
Ha?
Kanka atıyorum, sakat mısın?
At artık üstüme. Envanterini doldursan He.
Devam eder sonra çocuğum.
Arındı. Öldü. Elinde valizler İstanbul.
Sal kanka.
Çıkacak çıkacak. Ha çıkamayacak.
Çıkamaz, çıkamaz. Pardon sana vuruyorum kanka, biraz geriye gider misin lütfen?
Ağını kır ağını kır. Ağını kır atsın aşağı doğru. Ağını kır atsın aşağı doğru. Kapı, oradan çıkamaz oradan çıkamaz. Ağını kır. Atsın.
Mi?
İçmeyelim.
Ya bu kanka. Tamam salıyorum yükü dağıtmak ya. Aldım.
Atmayacağız mı?
Doldurdum. Biraz sonra doldurdum.
At Gök'e.
Attım.
En çok yedik ha. Amına koyayım kanka, şahtan şaha vurdum.
Ananı sikeyim.
Salak. <laughs> Gelin de set.
Geliyor mu bir daha? Geliyor mu bir daha?
Geri zekalı. Ben sana dedim ekmek yükü dedim.
Gökel Gökel Gökel. <laughs> Gerizekalı Gökel.
Yok kanka, atmayacağım ya.
Yo, ne alakam yok. Abi bu yüzden tuzak.
Efendim.
Tamam dur dur, vurma vurma da atsın.
Kanka bırak bunları Esat'la, ben bunu izledim ya. Şu an türeme olduğunu düşünüyorum ben bu çocuğun.
Haklısın.